Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda e, yine sizlerle birlikteyiz. Amigurumi öğrenmeye devam ediyoruz. Nasıl işleyeceğimizle ilgili. E, sizleri de aramızda görmekten gerçekten mutluluk duyacağım. E, birlikte örmek e, beni çok sevindirecek. Yine sorularınız olursa, anlamadığınız yerler olursa lütfen benimle iletişime geçin. Yardımcı olmakta mutluluk duyarım arkadaşlar. Şimdi ben de size bu videoda e, Flo ve Blo terimlerinden bahsedeceğim. Flo bizim daha önce gösterdiğim gibi her ilmeğin iki tane e, teli vardı. Yani lobu vardı. Birinci lob, ikinci lob arkadaşlar. Yani şimdi bunlardan öndekini, yani kesmede kullandığımız kısım vardı ya, öndekine flo, arkadakine yani dış kısma bakan tele de blo diyoruz. Eğer size anlatımda derlerse ki e, bu sırada bu sıra bu sırada blo'dan örülecek. Blo'dan örülecek. Ya da şöyle yazar. yirmi dört x e, blo yazar anlatımda. Demek oluyor ki yirmi dört tane ilmek arka lobdan örülecek demek oluyor arkadaşlar. Şimdi mesela önce arka lobdan işlemeyi göstereyim. Yani aslında normalde ne yapıyorduk? Biz bu ikisinin içerisine birden takıyorduk tığımızı. Sık iğnemizi bu şekilde yapıyorduk. Sık iğnemizi bu sefer tam tersine yapıyoruz. Yani şuradan blo diye yazıyorsa arka telden alıyoruz. Yine tığımızın dolayıp çekiyoruz ve sık iğnemizi kapatıyoruz arkadaşlar. Bize çünkü sık iğne yap diyor. Yine arka tele girdim. Arka telden ipimi çektim ve kapattım. Arka telden aldım. Arka telden sık iğnemi kapattım. Bir tane daha yapacağım ve görüntüyü size ön taraftan şöyle göstereceğim. Hep arka telden alıyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde oluşan çizgimi gördünüz mü? Bakın şurada bir çizgi oluştu. Bunu ayakkabı tabanlarında kullanıyoruz. Mesela şu, bu bana şu, şu kolaylığı veriyor. Yani bir üst sıraya şöyle don, dönme kolaylığını veriyor. Şu şekilde bakın.
Bunu genelde ayakkabı tabanlarında, bel çevrelerinde, elbiselerde, geçişlerde kullanıyoruz. Bunu bu şekilde göstermek yahut da şu şekilde göstermek veyahut da ben burada süsleme yapmak istiyorsam bu teli bırakıyorum ve daha sonra başka bir renk iplikle mesela buraya süsleme yapabiliyorum bu teli kullanarak. Bu sıranın burasında süsleme yapabiliyorum. Bunun adı bloydu. Flo nasıldı arkadaşlar? Flo da ön lobtu. Eğer bize yine ön lobdan ör diyorsa bu sefer de sadece ön lobu alıyoruz ve sık iğnelerimizi sadece ön lobdan alıyoruz. Flo diye yazar ve biz bunları ön lobunu alırız. Arka lobuna girmeyiz. Birkaç tane yapıp arkadan görüntüsünü size göstereceğim. Yine ön lob. Yine ön lob. Bunun adı da neydi? Ön lobun floyd. Örneğimin arkasını çevirdiğim zaman arkasında oluşan çizgiyi gördünüz. Bunu da genelde e, çoraplarda kullanıyoruz. Mesela ayakkabıyı işledik, bot işliyoruz diyelim. Botu işledik, işledik. Botu yüksek. E, en son sıramızda bu işlemi yaparız ve çorap için kullanacağımız ilmekler şu ilmekler olur. Biz bu ilmekleri buradan kullanabilmek için bırakıyoruz. Bu tek telleri yani arkadaşlar. Blo ve Flo da bu kadar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.